Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Black Mango'da Free City'de size bug'ları göstereceğim. Gelin. İlk başta sonsuzluk merdivenini göstereceğim. Gel şurada dur. Yukarı çık. Arkadaşım yukarı çıkacak şimdi. Çıkam. Neyse şu çıktı. Heh, tamam. Arkadaşlar şimdi buna çıkıyoruz. Burada bekleyelim. Şöyle beni kucak alacak. Kucakladıktan sonra bırakıyor. Bakın sonsuzluk merdivenine çıkıyoruz şu anda. Bundan başka bir sürü bug var da neyse. Hop şöyle inelim zıplayarak. Kankama yapacağım şimdi. Gel. Gel şimdi denize gidiyoruz. Motora binek. Motora binek. Motor. Denize gidiyoruz. Arkadaşlar bir tane daha bug var. Onun adı da uçma bug'ı. Ben bunu nereden öğrendiysem artık bir kankam söyledi. Ona da çok teşekkür ediyorum. Videoma yardımcı oldu. Arkadaşlar bu motor olması gerekiyor. En aşağıdaki mor motor bu. Bununla basıp bırakıyoruz, basıp bırakıyoruz. Aşağı ineceğiz şimdi, aşağı iniyoruz. İndik. Arkadaşlar indikten sonra sakın suya inip çıkalım demeyin. Sadece suya deyin. Sonra buradan yürüyerek çıkın. Bir de bakın. Flee yazalım. Ay flee. Flee. Hero. Heroes. Hero. İki tane böyle de bug var. Çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Bunu da bir tane kankam söyledi. Onu da çok teşekkür ediyorum. İnşallah video izliyorsundur kanka. Flee. Arkadaşlar ışınlanınca mesela şuradan bir tane eve gidecekseniz gidiyor. Bir de suya değerseniz gidiyor. Şimdi otele gideceğiz sanırım. Uçtu. Suya in. Suya in. Sadece bugün gitmesi için o kadar uğraşıyorum arkadaşlar. Artık yürüyorsunuz. Bakın. İndik. E kanka sen de motora bin. Motor motor. Motor alamıyorsun kanka, bin. Bin. <laughs> Çıkamıyorum. Suya değsin. Heh tamam indi. Gel kanka. Ben uçmuyorum.
Tamam. O uçmadı. Otele doğru gidiyoruz şimdi. Kimsenin bilmediği bir bug var. Neredeyse bana bir tane arkadaşım gösterdi. Onu da zaten arkadaşlıktan sildim neyse artık. Ya da silmedim hala arkadaşım, bilmiyorum. Siz de eğer arkadaşım olmak istiyorsanız istek atın. Otele doğru gidiyoruz. Orada mıydı acaba? Otel nerede? Otelin yerini unuttum hayda. O tarafta. Ama o taraftaydı. Şöyle gidelim. O tarafta geldim. Şöyle gidelim. Şuraya. Otele geldik. Şuradan İnelim. Arkadaşlar burada galiba sadece şey motoru var. Bir tane motor var da içeri gireceğim şimdi. Şimdi görürsünüz. Hangi motor olduğunu bilmiyorum ama bana arkadaşım o motorla gösterdiğini düşünüyorum. Arabayı alıyorum ben de. Niye girmiyorsun? Hadi lütfen lütfen hadi. Girmiyor bir türlü. Şuraya gelsin. İçeri gireceğim de. Şununla deneyeceğim. En alttaki mor motorla deneyeceğim. Girecek mi? Hayır, o da beni içeri götürüyor hayda. Ben buna girmek istiyorum. Buna. Uçmayacağım kanka, uçmayacağım. Kanka sen orada kal, ben de şunu deneyeceğim. Bakalım gidebilecek mi? Arkadaşlar diğerleri sadece sürmek için. Acaba camdan mı ineceğim? Camdan da ineceğim. Cam hadi lütfen beni içeri getir. Aşağı inmemeye çalışıyorum da. Olmuyor bir türlü şu bak. Arkadaşlar siz de deneyin, size olursa. Bana nasıl yaptığınızı da atın. Dur. Olur mu? Oluyordu az önce sanırsam. Oluyor mu?
Arkadaşlar sanırım şunlarla da olmuyor bakın. Oluyor mu? Oluyor sanırım ya. Yok olmuyor, olmuyor. Şuradan girdi benim arkadaşım. Bakalım girecek mi? Hala girmiyor, yok. Ben buna vazgeçtim. Denemek istemiyorum. Kim yaptı bunu? Ya kanka sen niye ev yaptın? Neyse arkadaşlar ev yapmış kanka. Böyle bir ev işte. Burada bir sürü ev var da ben hiçbirini tercih etmiyorum. Ben oteli sevmiyorum. Sadece bir odalı. Aslında iki odalı var da ben hepsini sevmiyorum. Şimdi benim yapacağım bir tane seri var. Bölüm bölüm sanırsam olacak. Şimdilik videoya git. Arkadaşlar şimdilik gitti. Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kardeşim arabayı kullanıyor. Yağmur arkadaşım. Yürüyelim. Gidelim. İndim. İndim. Ha, arabayı çıkarıyor. Geleyim mi? Tamam yavaş ol. Fazla hızlı kullanmazsan en iyi kaza yapacağız insan. Bineyim mi artık? Ha bindim. Tamam gidelim. Gidelim. <laughs> Gideceğiz. Bir şey diyecek mi? Nereye? Şöyle. Elbise alalım. Alalım. Elbise alalım. Elbise alalım yazdım. Şimdi gidiyoruz. Elbise alalım. Giyim salonu orası. Videomu izlemeyi unutmayın. Her yerleri tanıtıyorum. Evet arkadaşlar geldik.
Arkadaşlar sizce yeni kombinim güzel mi? Eski videolarda hep başka bir şey giyiniyordum. Şimdi bunu giyiniyorum. Ama bunu sadece bu oyunda giyindim. Giyinmedim ben şey. Böyle bir kombin. Aslında bir sürü maske vardı ama ben bunu tercih ettim. Arkadaşlar şuradan şöyle. Şurada giyinim yapıyoruz. Ben aynaya bakınca bir şey olmuyor. Evine gidek, eve gidek. Eve gidek. Canım sıkıldı, eve gidek. Yem sonuna geldik de hadi eve gidek. Eve gidek, hadi gidiyoruz eve. Eve gidiyoruz. Arkadaşlar kankanın evine gidiyoruz. Ayda ne oluyor ya? Bug'a girdim. Abi ısırıyor, ısırmayacağım. Gidiyoruz. Kankamın evine gidiyoruz. Yanlış yol. Kim mi? Güzelmiş. Beğendim. Arkadaşlar burada yalan yazıyor. Gerçek değil, inanmayın. <laughs> Arkadaşlar gösterdiğim bug'ları isterseniz deneyin. Ama motorla alması gerekiyor. Neyse şurada şey olsun. Tamam, ben yaşlıyım. Benim yaşım yok. Şunu açayım mı? Açamadım. Açılmıyor. Açıl susam açıl. Açıldı. Ben açıl susam dedim. Açıldı. Oha. Neyse şuraya geleyim. Arkadaşlar size bu evi tanıtmıştım. İki odalı. Burası çocuk oda. Burası da zaten büyük oda.
Arkadaşlar burada sadece bir kişi var. İki kişiydik, bir kişi olduk. Sadece ben ve arkadaşım varız. Bütün herkes gitti oyundan. Ben büyük müyüm? Bu son yaş. Hayır, ben küçükmüşüm. Son yaş. Heh, tamam. Arkadaşlar ben üstümü değiştireceğim sanırım ya. Çok sıcak olacak. Arkadaşlar elbisemi değiştirdim. Kankam geziye çıkalım dedim. Kankama geziye çıkalım dedim. Kankamla evet çıkabiliriz dedi. Şu anda da geziye çıkacağız. Dur, dur. Sen arabayı çıkart, ben bineyim mi? Bineyim. Kapattı. Arkadaşlar bu arada bu evlerin çok kötü bir özelliği var. Diyelim ki biz arkadan denize gireceğiz. Zıpladık zıpladık evin balkonuna girdik. Evin balkonuna girdikten sonra da zaten eve girebiliyoruz ki. Sorun orada yani. Şimdi gezmeye devam. Buraya girecektik az önce. Bizden durdurdum. Gidiyoruz. Yavaş yavaş. Aa, ne yaptın? Aa, kendimi çok kötü hissediyorum. Aa. Of. Aa, kendimi çok kötü hissediyorum. Aa, ne oluyor bana? Aa, çok kötü. Aa. Of. Arkadaşlar kaza yaptık. Of, çok kötü hissediyorum. Hem de çok. Niye böyle oldu? Of. Yemeklerim çok kırılmış.
Aa. Artık bir şey diyemiyorum. Canım kulaklarım. Aa, gözüm ağrıyor. Of, kendimi çok kötü hissediyorum. Kanka seni seviyorum. Neyse kanka seni. Neyse şunu da sil. Of, kendimi gerçekten çok kötü hissediyorum. Sanırım hayatımı kaybedeceğim. Aa, arkadaşlar. Bana ne olmuş ya? Of. Ne oluyor bana ya? Neyse. Arkadaşlar. Bana ne oldu? Ben niye böyle giyiniyorum ya? Arkadaşlar bakın. En son benim giyindiğimde hatırladığınız kadarıyla ben şey giyiniyordum. Dedektif gibi bir elbise giyiniyordum arkadaşlar. Ben niye böyle giyiniyorum? Of. Şöyle. İğne yapacak da ne iğnesi anlamadım. Ben niye hareket edemiyorum ya? Bana ne oldu? Bana ne oldu ya? Of. Neden ağlıyorsa artık?
Aha, uyandım. Evet. Bana ne oldu? Ben niye hiçbir şey hatırlamıyorum kanka? Arkadaşlar ben kimim? Ben niye böyle giyiniyorum? Yağmur benim kankam, ben bunu hatırlıyorum. Ama arkadaşlar bana ne oldu? Of kanka. Bana ne oldu? Bana ne oldu? Ne oldu? Neden böyle giyiniyorum? Giyiniyorum. Neden böyle giyiniyorum? Biliyor musun? Neyi? Bilmiyor musun? Neyi? Sana ne olduğunu? Yo. Ben küçülmüşüm. Ben küçülmüşüm. Ne olmuş bana? Kankam diyor ki trafik kazası geçirdi. Ne? Arkadaşlar trafik kazası geçirmişim. Şaşkınlık. Ne? Kendimi çok kötü hissediyorum. Kötü hissediyorum.
Hissediyorum. Niye? Arkadaşlar kankam diyor ki kaza geçirmişim ve ben ne olduğunu hatırlamıyorum. Kendimi çok kötü hissediyorum. Ben küçülmüşüm. Ne olmuş bana ya? Hatırladım. Arkadaşlar eğer hatırladıysanız en son geziniyorduk. Sonra şu an mı? Kendimi çok kötü hissediyorum. Şu an mı? Evet. Neden? Ayağım ağrıyor. Ağrıyor. En son ben trafik kazası geçirdim. Evet. Hatta arabayı kankam kullanıyordu. İlaç içmeliymişim. Tamam. Eve gidelim. Eve gidelim lütfen. Eve gidelim lütfen. Eve gidelim dedim. Arkadaşlar bana diyor ki sen trafik kazası geçirdin. Ben nasıl trafik kazası geçirdim ya? Ha, iki. Evet, evi de hatırlıyorum. Ama ben niye küçüğüm? Arkadaşlar bana bir şeyler oluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kankam da diyor ki like atmayı unutmayın diyor. İnşallah unutmazsınız. Arkadaşlar bölüm 2'nin gelmesi için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kombinim de bu kankamın kombini nasıl? Ben çok seviyorum. Bu da kredi kartı niyeyse artık. Neyse şunu sileyim. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bölüm 2 gelmesi için en az like istiyorum yani. Hoşçakalın. Bay bay. Şöyle buraya bak. Bay bay yazacaktım neyse. Hoşçakalın. Kankam dediği gibi. Bay bay.